Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Enes. Bugün arkadaşlar bu videomuzda Ark Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar bayağı çalışıp şu seti ördüm arkadaşlar. Bayağı arkadaşlar taş topladım. Taş toplayanlar var hatta arkadaşlar. Şu taş topluyor arkadaşlar. Bazılar belki biliyorsunuzdur. Şu taş toplayan bayağı taş vuruyor arkadaşlar bu. Bayağı taş vuruyor. Şu da odun toplayan kunduz bilirsiniz. Gördüğünüz gibi kunduzumuz da var. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde arkadaşlar direkt çabucak özelliklerini göstereyim. Demirden şeyleri yapabilirsiniz. Bununla. Mesela göstereyim arkadaşlar. Şurada bir ağaca vurduğunuzda size bayağı odun veriyor. Bunun sayesinde odun da kastım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir set ördüm.
Dinozorlarımız korunsun diyerekten. Bunlar bana göre arkadaşlar küçük kaldı galiba. Bu set küçük kaldı. Ama olsun dedim. Yaptığım işe devam edeceğim dedim. Sonra arkadaşlar diriltme platformu yaptım. Buraların etrafını kapattım. Çünkü arkadaşlar belki T-Rex evcilleştirmeye çalışırsak, T-Rex'i öldürmüşsek onun üzerindeki yeşil ışığı alırız ve buraya koyarız. Onu tekrardan diriltiriz ve tabi diriltmek Allah'a mahsustur arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Oyunca bunu geri bir şekilde buraya getiriyoruz. T-Rex'i bayıltıyoruz ve bizim oluyor. Eğer arkadaşlar ölen bir evcilleştirdiğiniz hayvanınız varsa arkadaşlar, onu arkadaşlar geri çağırırsanız size eğitilmiş bir şekilde gelir. Yani o sayede çok beğendim onu. O konuda beğendim. Mesela tehlikeli bir yere gidiyorsanız, ben mesela Argentavis'te tehlikeli bir yere gidiyorum. Volkan'a gideceğim. Allosaurus evcilleştirmeye gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Videonun konusu birincisi set ördüm arkadaşlar. Onu göstermek. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Onu birinci numaraya koymazsam olmaz. Ve diriltme platformu yaptım. Yani canlandırma platformu yaptım. Canlandırmak ve diriltmek, şunun altını çiziyorum arkadaşlar. Allah'a mahsustur. O konuda arkadaşlar içiniz rahat olsun. Ben sadece arkadaşlar başka ne şekilde telaffuz edeceğimi bilmediğim için arkadaşlar bunu dedim. Allosaurus evcil. Üçüncü konumuz da Allosaurus evcilleştirmeye gidiyoruz. Allosaurus'u evcilleştirip eğerini de arkadaşlar bu arada üzerimizde yaptım ben arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu buraya koydum. Şimdi arkadaşlar volkana gideceğim. Volkanda Allosauruslar varsa oradan evcilleştiririz. Direkt ben kısa keseceğim arkadaşlar. Yoksa uzun sürsün istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir seviye 19 Allosaurus buldum. Ananı satayım. Çabuk çabuk. Mübarem. Tam zamanında mı enerjim biter? Çakalları bilmiyor musun sen? Arkadaşlar ben bunların içlerindeki arkadaşlarını bir öldüreyim. O şekilde arkadaşlar bu Allosaurus'u evcilleştirelim. Yoksa arkadaşlar işimiz çok olacak. Arkadaşlar arkadaşlarını falan öldürdüm. Şimdi yapmamız gereken şey bunu evcilleştirmek. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Benim zehirli okum var. Lan geri zekalı ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Ben bunu bir eğiteyim.
Şu öldürmeden hemen buna koşacağım. Yardım etmem lazım. Çıksana oğlum. Tamam. Tamam, bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Bayıl artık. Oğlum bayılsana. Bayılacak bu. Ben bunu bir bayıltayım arkadaşlar. İçine yem falan koyayım. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayılttım. Arkadaşlar bunun şeyini de aldım. Ne olur ne olmaz belki geri zekalılar yer diyerekten korkuyorum arkadaşlar. İmplantını da aldım. Ne olur ne olmaz ölürse, eğer bir kişi gelip öldürürse, bir tane hayvan gelirse, geri zekalı hayvanın bir tanesi gelirse direkt evimize gideriz. Evimizde yapacağımız tek şey bunu tekrardan canlandırmak. Ondan sonra tekrar aksiyona girişeceğiz ama olsun. Şimdi arkadaşlar lezzetli et ile hızlı doluyor. Bir de gece oldu ya. Ya beni mi bekliyor bu gece arkadaşlar? Sizlerde oluyor mu arkadaşlar ya? Tam aksiyon halinde direkt gece oluyor. Saçmalıkla. Neyse arkadaşlar. Bu evcilleşsin. Biz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yoktur. Ben burada kesiyorum arkadaşlar. Sadece size bayılttığımı göstermek için yaptım. Eğer ölürse bilin ki arkadaşlar ben diriltme platformuna giderim. Diriltme platformunda biraz eğitilmiş halde bırakırım. Tam eğitecek halde videoyu başlatır. Sizlere de gösteririm arkadaşlar. Ondan sonra üstüne bineriz. Vur kırbacı, vur kırbacı. Benden başkası vuramaz.
Evet. 98 oldu. Uyuyabiliyor muyum? Uyursam bari hızlı bir şekilde evcilleşir. Hadi lan. Hadi oğlum, beklemek istemiyorum. Neyse. Uyumayalım lan. Al. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şunun yerini getir. Sendeydi lan çakal ya seni. Adama bak sen ya. Ver lan adamımın yerine. Hadi lan evcilleş sen de. Şunların hepsini koyalım da. Bu şimdi arkadaşlar eğitildikten sonra ben buna bir et vereceğim. Bir et vereceğim. Canı bayağı dolacak. Canı bayağı dolacak. Evcilleşir bu. Bulabildiğim yüksek seviye bu arkadaşlar. Bayağı araştırdım. Buna bineceğim, vuracağım kırbaçı. Artı 4 level ekstradan veriyor. Lan çakal seni. Dilini de uzatmış. Oğlum Şahin kalmasın lan. Bizi mi yalayacaksın? Beni mi yalayacaksın lan? Çakal ya, sahibini, abini yalama. Ben senin sahibinim. Ben seni eğitiyorum. Anladın mı? Artı 4 level geleceksin. Tokatı yeme. Yedin zaten, yumruk yedin. Hadi eğit de. Şuna binmek istiyorum arkadaşlar. Çok istiyorum. Sen de gel lan, beni takip etsen. Biraz bineriz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Çünkü ben arkadaşlar videoyu uzun tutmak istemiyorum. Benim cihaz arkadaşlar nedense fazla depolama özelliği yoktur. 64 GB yeri var. Ama nedense videoyu yarıda kesiyor. Hoppala gidiyor yani. Evet. Hadi lan. Oh. Ne oldu lan? Onu ne uğradın? Oğlum öyle aksiyonlu maksiyonlu şeyler yapma lan. Canım benim. Sana bir binelim. Ananı avradını lan. Kes şunları. Bunun özelliği yok mu lan? Neyse, özelliği yokmuş. Kes şunu.
Bayağı vuruyor. Hayvan ya bu. Videonun sesi şimdi mi gelirsin lan? Adamım benim be. Adamım benim. Adamıma bakın ya. T-Rex'e yaklaştık arkadaşlar. T-Rex'e de bineceğim. Bunun ismini ne koyalım arkadaşlar? Bu arada söyleyin. Ben şimdi arkadaşlar bunu eve götüreyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Orada da birkaç hayvan keseriz. Evet arkadaşlar. Hayvanımızı götürmüş bulunmaktayız. Burada arkadaşlar benim 3. base'im arkadaşlar. Yeni yaptıydım. Surları falan diktim. Buraya yani kolay kolay gelemezler. Baksanıza Allosaurus'un boyunda uzun yani. İdare eder yani. Aslanımız var arkadaşlar. Aslanımı da getirdim buraya. Adamım benim ben. Burada arkadaşlar bununla birlikte neler neler yaparız. Şimdi arkadaşlar verdim sözü tutayım. Ne dedim mi? Burada keseceğiz. Şuradan şu aslanı keselim. Gel lan buraya. Şu kuşu da kesek. Aralarına aldılar lan beni. Arkadaşlar bu arada o surları nasıl diktiğimi fragmanını arkadaşlar sizlere gösteririm. Bir ölmediniz anasını satayım. Neyse arkadaşlar bu kadar aksiyon yeter. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video için çok uğraştım arkadaşlar. Surları falan diktim. Bir de Allosaurus'u eğittim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Oğlum Trike'yi de yiyor lan bu. Nasıl bir şeysin oğlum sen? T-Rex inşallah yakında filmlerde, sinemalarda T-Rex. Allosaurus sıcak sıcak. Bunun filmi, bunun videosu çıktı. T-Rex'in videosu da umarım gelir.